Selamlar, ben Cenk, burası Şehir ve Ritim. Bugün mid nineties'i konuşuyoruz. mid nineties yapılmış en başarılı hip hop filmi. Jonah Hill'in ilk filmi, kendisini Superbad'den falan biliyor olabilirsiniz. Ve on üç yaşında Los Angeles'ta yaşayan Steve isimli bir karakterin, çocuğun hikayesini anlatıyor. Yeni bir arkadaş grubuyla tanışıyor ve kaykay kültürüne dahil oluyor. Peki mid nineties'i rap filmi yapan şey ne? Çünkü kendisi bir rapçi hikayesi anlatmıyor. Yani bir rapçinin başarı merdivenlerini tırmanan bir film değil bu. on üç yaşında bir çocuğun ergenliğe girmesini anlatıyor. İlk öpüş, öpüşmesini mesela. Bunu anlatıyor bize. Ama işte hip hop filmi yapan şey şu. Harika bir hip hop playlisti var. Yani şar- çalan şarkıların her biri inanılmaz. Ve bu şarkıları o kadar doğru zamanlarda doğru şekilde kullanıyor ki. Yani materyali hip hop'ı o kadar iyi anlamış ki ve o kadar düzgün kullanmış ki orada çalan şarkılar gerçekten senin de çalacağın şarkılar aslında öyle bir durumda olsan. Ve seni çok güzel bir şekilde bu duyguya sokuyor. Jonah Hill Spotify'da bir playlisti var mid nineties'in. Burada filmdeki şarkılar var. Arada da küçük böyle Jonah Hill'den falan laflar var. Röportaj sırasında eklenmiş. Mesela onların birinde şey diyor. Yani sinemada hep corny şekilde gösteriliyordu hip hop ve benim ergenliğim, çocukluğum hip hop'la geçti. Ben bunu düzgün aktarmak istedim. Amacım buydu. Ve kesinlikle bunu başarıyor film. Raekwon'un Ice Cream, Gang Starr var. Souls of Mis- Mischief var mesela. Bad Brains var. Okey. Bad Brains biraz dışarıda ama yine bilinen şarkılardan. Nirvana falan da var. Yani hip hop'un da sadece bir hip hop çalacağız falan değil. O dönemin Los Angeles'ını en yansıtan şarkılar ama hikayeyle hip hop'un eklemlenmesi, yani bir yerde Cypress Hill'ler, Big L'ler falan geliyor. Oraların çok oturması, kaykay durumuyla aslında skate kültürüyle hip hop'un kesişmesi çok başarılı. Bu gerçekten aracı çok iyi anlamak. Ayrı zamanda bir döneme de çok büyük bir sadakat var ortada. Yani skateçiler var, e, kaykaycılar var, özür dilerim. Kaykaycılar var ve mesela bu kaykaycıların bir V H S kaset çekme tribi var. O dönem işte kaykay kültüründe olan bir şey. Ve mesela onlar şey çekilmiyorlar. Dijitalde çekilip daha sonra böyle kaset efekti verilmiyor. Onlar gerçekten mesela manuel kameralarla çekiliyorlar. Bu diyeceksiniz ki ne alaka? Bunların her biri filmin dünyasını çok gerçek hale getiriyor. Yani Kovala filminde şey eleştirmiştim ya. Bir noktada abi barda akapella atan adam. Ne alaka? O durumun hiçbirine burada girmiyoruz. Çünkü bu çok küçük bir hikaye anlatıyor. O da o da önemli yani. Biz de bu küçük hayatlarda yaşıyoruz. Bizim de hayatımız çok tiyatral değil ve biz de o an o şarkıları dinleyebiliriz. Yani kaykayla bir sabaha karşı güzel bir havadasın ve caddede kaykayla evine doğru gidiyorsun. Evet abi, ben de Wu-Tang açardım. Filmde Wu-Tang çalıyor. Bu işte aracı anlamak. Aracı anlamanın başarısı. Hip hop'u bir araç olarak kullanabilmek. Bu yüzden zaten bir hip hopçı hikayesi, bir rapçi hikayesi anlatmadan bir rap filmi oluyor. Çünkü günün sonunda yani illa rap filmi olması için rap, rap'in tam içinden gelmesi falan gerekmiyor. Ya da hayatı raple kovalamak falan gibi böyle basit şeyler anlatmasına gerek yok. O çocukların zaten sen şeyini görüyorsun. O çocukların filmin verdiği ambiyans şeyi hissettiriyor. Bu çocuklar zaten rap dinliyor abi. Hani skate ortamı vesaire, o arkadaş arası zorbalıklar, o ait, ait olma çabası, aile olma çabası falan. Bunların her birini veriyor sana film. Ama dediğim gibi filmin en vurucu şeyi gerçekten şu. Filmde hip hop çalan her anda şey oldum. Yani evet abi, bu anda ben de hip hop'ta bu, bu şarkıyı açardım. Bu şarkı Bu şarkı dinlerdim kesin. Çünkü çok iyi bir uyum yakalanmış. Çünkü şarkılar anla-, anlaş, yani şarkılara kafa yorulmuş, anladın mı? on üç yaşında bir çocuğun mesela dinleyebileceği şarkılar onlar. Ya da o film dünyası içerisinde, o kurgu evren içerisinde olabilecek, uyabilecek şeyler bunlar. Bu yüzden çok başarılı. Filmin beni mutlu eden şeyleri Metacritic'te iyi bir puan olması, altmış altı. Kritiklerden çok iyi puanlar olması, geri dönüşler alması ve box office'te okey olması. Yani bir buçuk milyona falan, bir buçuk milyon galiba bir bütçesi varmış. dokuz milyon kazandırmış. Allah bereket versin. Bu arada sadece Amerika'da vizyona girmiş. Okey. Mid nineties de aslında zaten birçok noktada dediğim gibi hani rap'ten çıkıyor. Yani kesinlikle böyle rap çabası yok. Pixies falan çalıyor. Morrissey çalıyor yine aynı zamanda Nirvana. Ama onların hikayede hizmet ettiği şeyle hip hop'un hizmet ettiği şey değil yani. Ortak değiller. Hip hop orada hikaye anlatıcılığının bir aracı. Bunu izlediğinizde anlayacaksınız bu demek istediğimi. Yani rap müzik orada hikaye anlatıcılığının bir aracı olduğu için zaten bu bir hip hop filmi olabiliyor. Ve gerçekten Türkiye için çok çıkarılabilecek önemli dersler var burada. Ne gibi? Yani rap filmi çekmek için rap'in içinden bir şey anlatmana gerek yok. Rap'i nasıl kullanabildiğin önemli. Rap'i nerede kullanabildiğin önemli. Rap'i hangi anda hangi şarkıyı vermen önemli. Mesela Çukur dizisi yapıyordu bunu. Anlayabiliyorum. Evet, şey durduğunu kabul ediyorum. Biraz cringe duruyor. Biraz corny duruyor. Ama yine de mesela özellikle sonlarına doğru Gazapizm'in orada meta bir şaka olması artık. Okey. Bir şekilde evet bu şarkıyla şarkıyı kullanıyorlar. Okey. Tamam, Fuat'ın şarkısı çok kötü Çukur'daki ama. <laughs> E, Gazapizm meta şakası ve Gazapizm'in işte o dünyaya bir şekilde eklemlenmesi. Bunlar başarılı kullanımlar Türkiye için. Ama bu kadar. Yani Türkiye'de işte rap'in ne olduğunu anlamak veya rapçilerin neyi sevdiğini bilmek, rap dinleyen insanın ne sevdiğini bilmek karmaşık bir durum. Yani daha tamamlanmamış bir durum. Jonah Hill aynı zamanda zaten işte röportajda da söylediği gibi kendisi de bu şarkılarla büyümüş. O dönemde olan ve o dönemdeki insanların aslında neyi sevebileceğini, o tarzı seven insanların neleri sevebileceğini falan çok iyi kavramış ve bunu kullanmış. Bu da onu bir hip hop filmi yapmış yani. Mid nineties'in tabii vurucu tarafı, tekrar söyleyeceğim bunu. Tekrar, yani kendimi tekrar edeceğim. Gerçekten küçük bir hikaye anlatıyor olması. Korkunç böyle büyük bir hikaye yok burada. Ve bence vuruculuğu da burada çünkü Türkiye'de de sanırım hip hop'la alakalı böyle bir filmlerde genelde böyle bir şey gördüm. Bu bir tane daha Massaka'nın galiba gelecek filminde de böyle bir şey vardı. Yani rapçilerin hayatını çok büyük görmek, rapçilerin bir tanrı kompleksi var okey, ama rapçiler de sonuçta bayağı standart insanlar, birçoğu da tam eğitim alamamış insanlar. Günün sonunda o kadar da şaşalı veya o kadar da Van Gogh vari, işte Da Vinci vari hayatları yok. Onların da başına bayağı yüzeysel şeyler geliyor. Onlar da Getir'den üşenip yemek sipariş ediyor, bir şey sipariş ediyorlar. Bu insanlaştırma faktörü. Mid nineties'deki herkes insan. Şaşırtıcı bilgi değil mi? Mid nineties'deki herkes normal insan. Yani bizden hiçbir farkları yok. Ve bu bir senaryo yazımında bence bir faktörmüş. Yani bunu sana o kadar iyi aktarabiliyor ki ve sen o kadar iyi empati kurabiliyorsun ki o kadar doğru şarkılarla da birleştiğinde Ekrandaki herkes, sahnedeki diyecektim. Ekrandaki herkes yaşıyor abi. Ve doğal olarak amaçladığı şey de o Los Angeles'ın o mahalleleri, kenar mahalleleri, suburb'leri ve onları da çok iyi verebiliyor. Ve doğal olarak birleşince gerçekten şey oluyorsun. Oradaki çocuğun o çaldığı şarkılar, dinlediği şarkılar, arkada gelen şarkılar, her şey seni bir dünyanın içine sokuyor ve günün sonunda inanılmaz başarılı bir yere geliyorsun. Büyük bir başarı oluyor senin adına. Buradan çıkarılabilecek dediğim gibi ders şu. Yani illa böyle bir rapçi hikayesi değil de rapçiler ya da rap dinleyiciler, rapçiler dediğim. Rap dinleyicileri neden hoşlanıyor? Nelerden, neleri seviyorlar? Nelere odaklanıyorlar? Onlara garip gelen şey ne? Doğru gelen şey ne? Veya onların cool bulduğu şey ne? Lame bulduğu şey ne? İşte ezik bulduğu, havalı bulduğu şeyler ne? Bunları biraz derlemek gerekiyor diye düşünüyorum. Mid nineties'i de zaten mid nineties yapan şey bu kadar ödül. beş tane adaylığı var, bir tanesini kazanmış. Bu beş adaylığa götüren şey onu ve izleyen herkeste de güzel etkiler bırakmasının sebebi bu. Gerçekten dünyaya uygun şekilde rap kullanması bir araç olarak. Türkiye'de böyle bir şey gelir mi? Bağımsızlardan galiba gelebilir ama kötü ya. Yani e, sanırım Mubi'deydi. Gölgeler miydi? Bir film çıktı. Orada da kullanılıyordu rap ve orada da hmm, yani çünkü rap müzik ülkemiz için yeni bir şey. <laughs> iki bin on altıda zirveye çıktık ama hala yeni. Çünkü bunun başka katmanları da var. Senaryo yazan beyaz yakalı kardeşlerimizin rap'e bakış açısı mesela onu çok etkiliyor. Bu konuda kafa yormuyorlar, anladın mı? Yani rapçi neyi sever? Çok stereotipik şekillerde aktarıyorlar. E bu da zaten sen stereotipik bir şekilde aktarmaya başladığında bu rapçiliği tırnak içerisinde e zaten buradan bir drama çıkaramazsın ya da buradan gerçek bir hikaye çıkaramazsın. Çünkü sen olmayan, artık gerçekten varlığı zorlaşmış bir stereotip üzerinden gidiyorsun. Gerçekten yani. Şimdi öncelikle ya Kovalı eleştirisine dönmeyeceğim ama yani bu stereotip konusunda şey var yani. Rapçinin akapellası mesela. Abi şimdi şunu kabul edelim. Rapçiler social olarak awkward insanlar. Ve ben hiçbirinin kolay kolay yeni tanıştığı birine barda akapella atacağını düşünmüyorum. Biliyorum aslında atmayacağını yani. Çünkü bunlar sosyal olarak da kasıntı insanlar. Sinemada bunu izlemek, yani filmde bunu izlemek de zaten kendini kötü hissettiriyor. Ben ne izliyorum şu an falan oluyorsun. E zaten sen böyle bir dünya kurguladığın anda bana drama yazamazsın burada. Olmaz o drama yani. Mid nineties o toplara hiç girmediği ve düz bir hikayede hip hop'u bir araç olarak kullandığı için önce dünyayı yaratıyor, önce kişileri yaratıyor, önce hikayeyi yaratıyor. Neye odaklanmak istediğini seçiyor. Ardından buna paralel ve buna hizmet edecek bir hip hop playlisti hazırlıyor ve bunu çok iyi bir şekilde filme yediriyor. Bu da onu başarılı yapıyor. Çünkü hip hop filmi yazmak için, yani eğer hip hop orijinli bir film yazmak istiyorsan, merkezinde hip hop olacaksa bunu çok iyi anlaman lazım. Çok iyi bilmen lazım. Çok iyi bilmiyorsan iyi bir film yazıp hip hop'u bir şekilde buraya eklemlemen lazım. Türkiye'de hep birincisi yapılmaya çalışılıyor ama rap'e dair bir bilgi de olmadığı için ortada kalınıyor böyle Allah Allah falan diye. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? <laughs> Yani bilmediğin bir konuda bir şey yapıyorsun, sonra olmayınca da hay Allah olmadı falan diyorsun.
O yüzden benim tavsiyem önce ikinci yola gidilmesi. Yani iyi bir senaryo yazıp ondan sonra rap'i buraya eklemlemek. Ama olacağını da hiç sanmıyorum çünkü Türkiye'de yaşıyorum. Bu gerçek beni her gün dövüyor. Her sabah uyandığımda Zeki Demirkubuz tweet'i gibi oluyorum yani. Bu hayata dair istediğim hiçbir şeyin benim istediğim gibi olmayacağını biliyorum yani. Ne yazık ki. Her şey benim aleyhime çalışıyor biraz. Wow, çok ne kadar depresif konuşmaya başladım bir anda ya. Sorry. Tamam, bu kadar. <laughs> Kendi kendimi dövdüm bir anda. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.